İşte bir bürokratın villası. Beyaz Enerji Operasyonu'yla gözaltına alınan TH Genel Müdür Yardımcısının yüzme havuzlu lüks villası ve çarpıcı iddialar ATV'nin özel haberinde.
Hadi bakayım, hepinize başarılar.
Ve işte ayakta alkışlanacak bürokrat. Gümüşhane'de Köse ilçesi kaymakamı devletin parasını kız çocuklarının okula gidebilmesi için kullandı. Ailelere promosyon kampanyası açtı. Profesör Zekeriya Beyaz'ın saldırıya uğradığı İlahiyat Fakültesi'nde türban yazısı. Türbanlı öğrencilere bugünden itibaren fakülte kapısı kapandı. İstanbul'da eylem yapan çevik kuvvet polislerine dava açıldı. Ve Ankara'da çevik kuvvet polisleri ATV'ye konuştu.
Ama kendi can güvenliğimizi alamıyoruz. Elimizdeki
Çok özel görüntülerle özel röportaj.
Büyük şehirdeki polis memurlarının sıkıntıları gerçekten çok büyük.
Cehennem gibi gece. İstanbul'da kimya fabrikasındaki yangında facianın eşiğinden dönüldü. Kadın işçiler alevler arasından zorlukla kurtarıldı. İtfaiye son yılların en büyük yangını için tam kadro sabaha kadar çalıştı. İtfaiye için bir alarm daha. Alevlere uykuda yakalananlar kendilerini dışarı zor attı. Türk Edebiyatı'nın çınarı Necati Cumalı hayatını kaybetti. Ölümünden önceki özel görüntüleriyle Necati Cumalı ve bir devrin sonu. İkinci bahar vedaya hazırlanıyor. Son sahneler çekildi, dizi ekibi veda yemeğinde buluştu.
Saat 19. Şimdi haberleri veriyoruz.